Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde bütün gözaltındaki mazlumları serbest bırakır. İki kişi çıkmak istemez. İki tane papaz. Papazları çağırır. Fatih Sultan Mehmet sorar. Neden çıkmak istemiyorsunuz? Onlar da der ki biz dünyaya küstük. Biz haksız yere adaletsizliğe karşı çıktığımız için buraya hapsedildik. Biz de dünyaya küstük, çıkmayacağız. Diyor ki çıkın, gezin, İslami bölgeleri gezin. Eğer adaletsizlik varsa ben gerekeni yaparım Fatih Sultan Mehmet diyor. Sonra siz yine girin içeri, yine çıkmak istemeyin, yine dünyaya küsün. İki papaz alıyor başını gidiyor İznik'e. İznik'te bir olaya şahit oluyorlar. Bir Müslüman diğer bir Müslümandan tarla satın almış. Tarlasını sürerken bir tane altın küp buluyor. Küpü, altın küpünü alıyor, tarlanın ilk sahibine gidiyor. Diyor ki eğer sen tarlanda altın küp olduğunu bilseydin bana satmazdın. O yüzden bu altın senin diyor. Tarla sahibi de diyor ki hayır, e, bu altın senin. Allah sana nasip etmiş. Sen tarlayı sürerken buldun, bu sana nasibin. O da hayır diyor. Ben tarlanın üstünü aldım, altını almadım. Tarlanın ilk sahibi hayır diyor. Altı da senin, üstü de senin. Bu da Allah sana nasip etmiş. Al senindir diyor. O da hayır senindir diyor. Aralarında bir tartışma paylaş, e, başlıyor ve kadıya gidiyorlar. Kadı diyor ki, e, soruyor tarla sahibine. Senin kız çocuğun var mı? Evet. Öbürüne diyor senin erkek çocuğun var mı? Ne tesadüf ki onun da erkek çocuğu var. Kadı diyor ki bu ikisini evlendirin. E, bu altınları da çocuklarınıza verin. Arada tartışma da biter, haksızlık da olmaz diyor. Papazlar şok içerisinde olaya bakıyorlar. Hayretler içerisinde kalıyorlar. Nasıl böyle bir şey olabilir diye. O anda o olaya şahit olduktan sonra tövbe ediyorlar. Müslüman oluyorlar. Kelime-i şehadet getiriyorlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü, Müslüman oluyorlar. Geri dönüp Fatih Sultan Mehmet'e anlatıyorlar. Diliyoruz ki bütün İslam ülkelerinde böyle İslam tecelli etsin. Böyle adalet olsun diliyoruz. Bu bizim Allah'tan dileğimiz. Gerçek yaşanmış bir olaydır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.